Selam değerli arkadaşlar. Öncelikle videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size yivsiz av tüfek ruhsatnamesi nasıl alınır? Yivsiz av tüfeği nerelerde ne amaçla kullanılır? on iki kalibre Huğlu markasının ürettiği Renova kinetik sistemli tüfekle alakalı teknik bilgi ve bu tüfekle alakalı tecrübelerimizi aktaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi size yivsiz av tüfek ruhsatı nasıl alınır bunu anlatacağım. Öncelikle yivsiz av tüfeği ruhsatı alabilmeniz için ilçe emniyete giderek dilekçe vermeniz gerekiyor. Bu dilekçe örneği hazır olarak ilçe emniyette mevcut. Dilekçeden sonra e, size bir liste verecekler. Tüfek almak için gerekli olan liste. Bu listeyi kısaca anlatayım size. E, nüfus cüzdanı aslını göstermek şartıyla fotokopisini götürüyorsunuz. Tüfek başına iki adet biyometrik fotoğraf istiyorlar. Tüfek ruhsatı harcını yatırmanız gerekiyor ki bu iki bin yirmi bir yılı için elli sekiz T L civarı. Doktor raporu gerekiyor. Aile hekimliği normalde veriyor ama vermeyen aile hekimleri e, genelde sıkıntı çıkarttıkları için genelde hastanelerden ve bunu verildiği özel yerler var. Bunu aile hekiminizden öğrenebilirsiniz. Oradan alıyorsunuz. Raporunuzu aldıktan sonra özel hastanelerden bu raporu alamıyorsunuz. Devlet hastanesi veya aile hekimliği olması gerekiyor. Vergi borcu yoktur yazısı almanız gerekiyor vergi dairesinden. Ama vergi borcunun bin liranın altındaki vergi borçları vergi borcundan sayılmıyor. Tüfek almaya engel değildir. bin liranın üzerindeki ücretler için geçerli bu madde. Yarım kapak dosya almanız gerekiyor. Kırtasiyeye gittiğinizde yarım kapak dediğinizde onlar bilir, verir. Ee, ve sabıka kaydını beyan etmeniz gerekiyor. Bir sabıkaya kaydınızın olmadığını göstermeniz gerekiyor. Bu işlemlerin sonucunda tüfeğinizi aldıktan sonra eğer av yapacaksanız, atış için almadığınız av yapacaksanız av harcı yatırmanız gerekiyor. Gideceğiniz bölgenin av harcını Orman İşleri Genel Müdürlüğü'ne yatırıyorsunuz. Sonra o bölgede avlanabileceğinize dair size bir evrak veriliyor. O evrağı göstererek avlanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi size Huğlu Kooperatifi'nin on iki kalibre kinetik Renova av tüfeğinden bahsedeceğiz. Kutu açılışını gösteriyorum ilk önce. Kutumuzdan tüfeğimiz iki parça halinde çıkmaktadır. Bu kutunun daha küçük olmasını sağlamaktadır. Bizdeki sentetik modeli ve combo modelidir. Çift namlulu, bir namlulu slug altmış bir santim uzunluğunda. Diğer namlumuz yetmiş bir santim şerit namludur. Tüfeğimizden hariç beş adet mobil şok çıkmaktadır. Bu şoklar yeni tip olmak üzere yedi santimdir boyları. Ve tüfeğimizin içinden dipçik açı pulları çıkmaktadır. Tüfeğimizi hemen toplayalım.
Evet, şimdi size Huğlu Renova kinetik e, sistemli tüfeğimizin teknik detaylarından bahsedeceğiz. Öncelikle tüfeğimiz on iki kalibre, geriden icra yaylı, mobil şoklu, ağırlık olarak üç kilogram ortalamaya sahip. Namlunun çeşidine göre ufak çaplı değişiklikler var ama e, genel olarak bahsedersek üç kilogram ağırlığında, yetmiş bir santim şerit namlu, altmış bir santim üzerine takılı olan slug namludur, e, boyudur. Slug namlu takılırken tüfeğin toplam boyutu yüz on beş santim, şerit namlu takılırken ki toplam boyu da yüz yirmi beş santimdir. Birazdan takınca tekrar ölçeriz. Tetik ağırlığımız genelde avcı tüfeklerinde ortalama üç buçuk kilodur. Tetik çekme ağırlığımız üç buçuk kilogram, e, genel olarak kabul edilebilir bir seviyedir ve idealidir. Mekanizmanın arkadan icra yaylı olması sebebiyle atış sonrasında tüfekte e, ön tarafta barut gazının geri kalan pislikleriyle alakalı bir temas olmadığı için, mekanizma ayrı çalıştığı için kirlenme neredeyse sıfıra indirilmiştir. Kinetik sistemlerin en büyük avantajlarından birisi kirlenmesi azdır. Bir diğer özelliği de e, mekanizma önde olmadığı için tepme biraz daha azdır. Şimdi size e, tüfeğin slug namludan e, şerit namluya taktığımızdaki diğer özelliklerinden bahsedelim. Slug namlu genelde domuz avı içindir ve mobil şok ucuna takılmaz. Mobil şok şerit namluya takılır. Bunun sebebi de saçma atarken saçmanın kaç metrede dağılmasını istiyorsanız ona göre namlunun ucunu daraltarak saçmanın istediğiniz mesafede dağılmaya başlamasını sağlamaktır. Şerit namlumuzu takalım. Genelde avda şerit namlu kullanılır. Hedef alması daha kolaydır. Slug namludaki gibi gez göz arpacık yapmadığımız için ister istemez daha hızlı hedef alırız. Üzerinde gez göz arpacık yoktur. Ama slug namluda gez ve arpacık vardır. Bu nedenle hedef almak biraz daha zordur ama daha net hedef alınır. Domuz gibi hedeflerde. Uçan kaçan avlar için de direkt e, tüfeğin üstüne yattığınızda hedef alabileceğiniz şekilde dizayn edilmiştir slug namlu. Ve bu sebeple mobil şok vardır. Mobil şokun takılıp sökülmesini göstereyim size. Şöyle bir anahtarı var. Kutunun içinden çıkıyor. Saatin ters yönünde sökerek mobil şoku çıkartıyoruz.
Mobil şokların da üzerinde çentikleri vardır. Bu çentikler kaç numara şok taktığınızı, yani ne kadar daraltıp ne kadar genişlettiğinizi gösterir. Şu şekilde sökülür. Şurada çentikleri vardır. Mesela bu üç numara çentik, üç tane çentik olduğu için üç numara. Geri takarken de saat yönünde sıkarız. Tamamen oturduğuna emin olduğumuzda takılma işlemi bitmiştir. Av tüfeklerinde en önemli şeylerden bir tanesi tüfeği omuzladığınızdaki ya, yani direkt hedefe gelebiliyor musunuz, gelemiyor musunuz? Gözünüz hedefte oluyor mu, olmuyor mu yattığınızda? Bu çok önemlidir. Bu yüzden e, Huğlu firması çok güzel bir aparat gönderiyor yanında. Açı ayar pulları. Bu açı ayar pullarını buradan yıldız tornavidayla sökerek, hatta şurasını sökeyim göstereyim. Tüfek sağa atıyor, sola atıyor, yukarı atıyor, aşağı atıyor gibi şikayetlerde buradan sökülür. Hangi tarafa attığını düşünüyorsanız o tarafın tersine açı pulu takarsınız ve dipçik eğilmiş olur. Yukarı veya aşağı veya sağa sola şeklinde. Aynı şekilde bu da üç kademe çıkar içinden. Eğer omuz parmak boyunuz, omuzladığınızda parmak boyunuz kurtarmıyorsa daha kısasını, eğer aşırı önde kalıyorsa parmağınız daha genişini takarak uzatabilirsiniz. Tüfeği öne veya geri almanızı sağlar. Bu pulun, bu yastığın değiştirilmesi sayesinde. Şöyle göstereyim. İçinde bir on üçlük e, somun vardır. Bu somunu açtığınızda bu çıkar. Dipçik çıktığında açı ayar pullarımızın üstünde yazar. Eğim iki derece yukarı, aşağı veya sağ veya sol şeklinde yazar. Siz sağa atıyorsanız sol pulu takarsınız. Tüfeğiniz biraz daha sola doğru döndüğü için önü, yani şöyle düşünelim. Attığınız sola vuruyorsunuz. Sağ pulu taktığınızda tüfeğiniz ucu şöyle döner. Haliyle biraz sola attığınız için sağa atmaya başlarsınız ve hedefi düz vurmaya başlarsınız. Açı ayar pulları bu işe yarar. Mobil şoku anlattık. Açı ayar pulumuzu anlattık. Şimdi biz tüfeğimize şerit namludayken gerek yok ama e, slap namludayken hedefleri daha kolay alabilmek için biraz da deneme amaçlı Red Dot aldık. Bu Red Dot'ın montajı için Huğlu Renova firması buraya ray koymuş. Bu raylara uygun Red Dot ayağı biz bulamadığımız için Red Dot'ımızın ayağının altını kestik. Buraya uyacak şekilde. Şu şekilde montajını yapıyorsunuz.
Ve kullanıyorsunuz. Bunların devamını bir sonraki videomuzda atışlarını, red dot işe yaradı mı, yaramadı mı, işimizi kolaylaştırdı mı, kolaylaştırmadı mı? Ucuz red dot da iş görüyor mu, yoksa gerçekten kaliteli red dot mı almak gerekiyor? Bunların devamını bir sonraki videomuzda çekeceğiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.